Herkese merhaba. Kanalıma ve evime hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız çok şükür ben de çok çok iyiyim. Ee, bugünkü video konum şöyle görmüş olduğunuz üzere e, mutfak dolaplarımı sileceğim. E, malum iftarımızı ettik. E, artık bulaşıkları da yıkadık. Bir güzel e, şöyle dolaplarımın üzerinden geçmek istedim. Daha önce silmiştim ama e, bu kısım şöyle e, şey olduğu için, E, musluk altı olduğu için bakın daha çok kirleniyor. Şöyle görmüş olduğunuz üzere lekelerim de var. Ee, nasıl şipşak bir şekilde şu güzel ürünle temizleyeceğim. Ee, hemen size göstermek istiyorum. Gerçekten e, şu üründen de hemen kısacık bir bahsetmek istiyorum. Gerçekten çok hayran kaldığım bir ürün oldu bu. Ee, şöyle ki bakın e, yani Yani ha, içerik alanları şu şekilde zaten göstereyim size. Bakın durulama gerektirmiyor. Ee, hani banyo temizliğinde bile kullanabiliyorsunuz. Ee, ben dolaplarımı sileceğim. Bakın şöyle göstereyim. Ben bununla mutfak dolaplarımı sileceğim. Ee, bunu da Ampagros'tan almıştım. Ee, hemen vakit kaybetmeden videoma başlamak istiyorum. Şöyle bir tane alacağım. Bakın hanımlar. Şöyle size hemen açıp bir göstermek istiyorum temizlik havlusunu. Gerçekten harika bir havlu bu. Yani bayıldım büyüklüğüne. Şöyle yani hafif sulu da sayılır bakın. Hafif sulu da sayılır. Gelin hemen e, mutfak dolapları temizliğine başlayalım. Evet. Şöyle silmeye başlıyorum. Bakın orada yağ lekesi vardı. Bakın. Yani dersiniz ki bu dolaplar hiç silinmiyor. Gerçekten. Yani bir gün elinizi çektiğiniz zaman üzerinden hemen kirleniveriyor. Şöyle hemen şuraları da silmek istiyorum. Bakın. Daha e, bir tane havlu kullandım.
Gerçekten bunun temizliğine hayran kaldım. Şimdi ben bu az kirlenmiş yerleri sileceğim. Sonra şu çok kirlenmiş yerlere geçeceğim. Şimdi ben e, yeni bir e, temizlik havlusu aldım. Şimdi şuraları bir güzel silmek istiyorum yine. Daha sonra o kirli dediğim alanlara geçiş yapacağım. Bakın köpüklü köpüklü siliyor. Eğer ki videoda görüyorsanız hanımlar, inanın bakın köpüklü köpüklü siliyor. Yani benim ee, şöyle ki benim dolaplarım hani mat olduğu için şöyle şu şekilde göstereyim. Mat olduğu için durulama gerektirmiyor. Bakın su lekeleri de var mevcut. Bakın daha yeni yeni <laughs> dumanı üzerinde bir su lekesi. Ee, az önce bulaşıkları yıkadım ben. Ee, şöyle görmüş olduğunuz üzere e, hani musluk altı olduğu için bu kısımlar sürekli daha beter kirlenebiliyorlar. Ee, onun da açıklamasını yapayım. Sonra yanlış anlaşılmasın. Yani buranın hep eliniz üzerinde olacak. Ben de bir iki gün burayı aksattım. Ee, aksatınca da bakın ne hale geldi. Bildiğiniz sanki hiç silinmemiş gibi kirli kirli bir hal aldı. Buraları da <laughs> açıklayayım size. Şu kısmı ve şu kısmı. Ee, kızım sağ olsun e, altı yaşında olduğu için buralara çıkıp e, şu üst dolaptan e, bardak alıyor. Öyle olduğu için de bunları bir güzel kırıverdi. E, sürekli o kırıyor ben yapıyorum, o kırıyor ben yapıyorum. Ben de artık dedim ki yapmayacağım. E, o da artık zaten basamıyor. Zaten tehlike arz ediyor. E, hem basmamış oluyor hem de yani ben masraftan kurtuluyorum. Yani sürekli kırılacaksa ben neden yapayım ki? Bunun da açıklamasını her <laughs> dolap silmemde anlatıyorum ama belki yeni izleyen arkadaşlarımız olursa diye e, baştan bir açıklama yapmak istedim. E, şöyle hem temizliğimi yapıp hem <laughs> açıklama yapmak istedim. Yanlış anlaşılmasın. Şöyle hafif çekiyorum. Bakın bu kısım. Bakın bu kısım yine sulanmalardan dolayı şöyle görüyorsunuz. Dolap at, e, dolabın kapağı bir güzel atıvermiş. E, onun dışında kirleni veriyor. Beyaz beyaz lekeler oluşu veriyor. E, en yakın zamanda <laughs> mutfağımı değiştirmeyi düşünüyorum. E, şu an aslına bakarsanız çocuklar varken böyle bir mutfak kullanmak daha mantıklı. Zaten yeni olan bir mutfağı çocuklar zaten kirletecekler. Bakın çıkan kire bakın. Şimdi şu kısmı da sileceğim. Hemen bir tane daha alıyorum elime. Şöyle siliyorum.
Gerçekten muhteşem ötesi bir temizliğe sahip. Ama e, parlak dolaplarda belki durulama, hani durulama değil de kurulama gerektirebilir. Çünkü ben e, buzdolabında denedim. E, çünkü buzdolabı parlaklığında hani e, parlak olan e, dolabı olan hanımlarımız var. Hani orada ne kadar e, nasıl diyeyim, leke bırakma konusunda ne kadar e, güvenilir onu tabii ki de tartışılır. Onu, o konuda size hani bir e, herhangi bir fikir veremeyeceğim. Çünkü benim malum parlak dolabım yok. Ama e, şöyle bakın, su lekelerini görüyor musunuz bilmiyorum. Bakın şöyle şu hepsi su lekesi bunların. Ve araya sadece bir gün girdi. Bir gün silmedim bu dolaplarımı. Bakın hepsi su lekesi ve gerçekten su lekesi ayrı bir yoruyor insanı. Ee, yani hani bu konuyla alakalı size hani kalkıp da yine yalan <laughs> söylemek istemem. Ee, neyse onu söyleyeceğim. Ee, çünkü belki bakın benim dolaplarım şöyle görmüş olduğunuz üzere mat bir yapıya sahip. Ee, bazen hani ıslak e, bir şeyle sildiğim zaman bile hani bakın şöyle foşur foşur sildim zaten. Ee, gösterdim size de, özellikle de şu kapakta hani foşur foşur köpüklü köpüklü sildim bu e, temizlik havlusu ile. Ee, ama yine de bakın durulama gerektirmedi. Şey pardon, kurulama gerektirmedi. Zaten durulama gerektirmiyor. Ha, e, içerisinde çamaşır suyu e, var diye yazıyor ama kesinlikle çama, bir çamaşır suyu gibi herhangi bir ürüne e, hani rengini açıp da zarar vermiyor. E, bu konuda kefilim diyebilirim. E, ve ben de <laughs> videomun sonuna geldim. E, beni buraya kadar izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.